Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Nisa Şenol. Uzun bir aradan sonra e, bir fikir buldum ve sizlere video çekeceğim. Yine konuşamıyorum. Benim normal halim. E, bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Ben de size bayram vlog çekeceğim. Bu kanalımda bir ilk oluyor. Öyle hatırlıyorum. Şimdi ben bayramlıklarımı giydim. Çok güzel oldum. Size göstereceğim. E, şimdi saçımı yapacağım. Sonra kahvaltı, diş fırçalama ve dışarı. Of, çok heyecanlıyım. Bayramda gerçekten çok seviyorum bayramları. Eski bayramın tadını vermese de yine de bayram bayramdır. Ne boş yapıyoruz falan. Şimdi saçımı yapacağım. Önce size kombinimi göstereyim. Bekleyin. Kombinim böyle beyaz bir tişörtüm var. Şöyle kısa kol ama kolları uzun model. Böyle bir eteğim var. Şortlu etek. Burasında şort var. Böyle sarı, çok güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle çiçekli. Çok şık duruyor. Ben de şimdi saçımı işte yukarıdan at kuyruğu yapıp bandana bağlayacağım. Ya da açık da kalabilir. Tam emin değilim. Şimdi düşüneceğiz beraber. İşte kombinim böyle, tül çorabım. Tül çorap yırtılmasın diye de altına çorap giydim. Böyle mükemmel oldum yani kısacası. Ay çok güzel lan. Hadi saça geçelim. Bir de benim böyle şapkam var. Şöyle yeni aldım bunu da. Ben saçım açık kalsın istiyorum. Şunu da şöyle takarım. Dırın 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 dırın. Hoş geldin bayram. Dırın dırın. Biz genelde bayramın birinci günü çok böyle yoğun oluyor. Bir yerlere gitme şeyleri işte amcamgile, yengemgile, anneannemgile falanlar filanlar. Dayımgile, arkadaşlarımıza falanlar filan. Daha çok birinci gün yoğun oluyor. Eğer biz bunu e, ikinci gün, üçüncü gün falan da yaparsak yine sizlere çekerim. Her şeyin ilki güzeldir. O yüzden muhtemelen sadece birinci günü yoğun olacağız. Bizim hep evde şöyle oluyor. Birinci günü çok yoğun oluyor. Geziyoruz, tozuyoruz. Sonra iki ve üçüncü gün normal evde oturuyoruz böyle. Normal hiç bayram değilmiş gibi geçiriyoruz. Neyse şimdi ben saçımı tarayacağım. Ay çok konuştum be. Durun tarağımı bulayım. Buradaymış. <coughs> Daha kahvaltı yapmadım. Tek tük ödevlerim kaldı. Ee, kahvaltı yapmadan bir onları yapacağım. Türkçe'de metin etkinliklerini yapıyordum. Bir de matematikten birkaç soruyu deftere yazacağım. Sonra bitecek.
Bir bakayım şöyle nasıl olur bu kombine. Karar veremedim. Ee, açık güzel oluyor. Şöyle yapsak. Nay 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 nay. Açık kalsın, ben karar verdim. Durun şöyle. Şu şekilde durursa çok güzel arkadaşlar. Beğendim. Kıyafetim de böyle iyi. Bunu ucuna mı soksam diye düşündüm. Bir dakika. Şu yazıyı kapatmayacak şekilde. Her türlü güzel çünkü ben de güzelim. Ben güzelsem her şey bana yakışır. Allah'ım ne kadar egoistim. Neyse şimdi ben takı seçip geleceğim. Bekleyin beni burada. Uf. Tam emin değilim ama şunu takmayı düşünüyorum. Bir de şunu. Deneyelim bakalım. Denemekten de zarar gelmez. Şimdi saçımı bir şöyle yapayım. Bekleyin. Dön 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 dön. İlk bunu takacağım. Bunun burasında bir şey olan da var bende ama sadesini takayım dedim de bu benim kafamdan nasıl geçecek? Çok darmış. Kuzenim vermişti ve bu çok dar. <coughs> Ölüyorum. Tamam, buramda kalsın. <laughs> Ha, bu olmuyor. Ben bunu nasıl takacağım? Ciddiyim, nasıl takacağım? Hele şükür. Aa, çok bollaşmış. Bakayım. Neyse tamam, iyi oldu. Tamam. Yalnız benim süslenmem bile buluyor beş dakikayı. Nasıl ben bayramı size çekeceğim? Nasıl çekeceğim? Ah, saçımı da taktım. Bakayım. Yanında da hemen ayna var. Sizi dolabın şeyine koydum. Ah, güzel oldu. Kahvaltıya geçelim artık. Hadi çok heyecanlıyım. Bayramlaşalım. Önce evdekilerle bayramlaşalım. Sonra dışarıdakilerle bayramlaşalım. Bayram bayram hoş geldin bayram. Bugün sizlere çok dans gösterisi yaptım. Biliyorum bıktınız benden. Neyse hadi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıyı çekmeyeceğim, videom çok uzar zaten, ben heyecandan o kadar çok şey yiyemem. Hemen hop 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 bir şeyler götürüp götürüp sonra dışarı.
Ay çok heyecanlıyım. Çok güzel oldum bakın. Tirlaylali. Tirlaylaylo. Çok güzel. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. Evet çıktık. Şimdi ilk anneannemgile gidiyoruz. Çöp atacağım. Gidiyorum. Ee, Converse giydim. O lilaları değil. Bunları galiba size göstermemiştim. Yeni aldım çünkü. Siyah Converse ama uzun değil. Bilekte şimdi size göstereyim. Bunları giydim. Böyle gidiyorum. Hava da çok güzel. O kadar serin değil. Şimdi böyle gidiyoruz işte. Bu arada böyle çok güzel duruyor <laughs> eteğim. O zaman gidelim. Orada görüşürüz. Öptüm sizi. Bye. Şimdi biz anneannemgile geldik. Bayramlaştık falan filan. Merasimleri geçtik. Oturuyoruz şimdi. Ben her yerde mükemmel kombinimle böyle duruyorum. Her yerde güzelim ben, tamam mı? İstediğiniz kadar kötü değil. <laughs> Her yerde güzelim. Asla da egoistlik değil. Egoist değilim. Şimdi müzik söyleyeceğim de telif yerim diye korkuyorum. <laughs> Neyse işte haber vermek için şey yaptım sizi. Açtım böyle. Uf diye açayım dedim takipçilerimi. Geldik oturduk. Merasimleri geçtik, bekliyoruz. Oturuyoruz. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs> Ben video çekmeyi tamamen unuttum. Ciddiyim, inanabilirsiniz. Şimdi neyse size kısa bir özet geçeyim. Artık bundan sonrasına devam ederim belki. Ee, ortamı çok çekmedim. Anneannemgildeydik. Sonra amcamgile geçtik. Ee, işte orada da bir şeyler yedik. Her gittiğimizde bir şey yiyoruz. Bir de her yerde baklava koyuyorlar. Şeker tatlı krizine falan gireceğim. Ay çok kötü. Neyse şimdi amcamgile gittik. Ben geri eve geldim. Şimdi geri anneannemgile gideceğim. Yengemgil oraya geldi. Gidip yeğenimi seveceğim. Bir şey böyle böyle mıncıklayacağım yanaklarını. Gidip onu seveceğim. Anneannemgile gideceğim. Ondan sonra geri eve gelirim muhtemelen. Ee, amcamgil bize gelecek galiba. Uf, bilmiyorum, çok karışık. Ben oraya gidiyorum, onlar buraya geliyor. Gittiğimi evime getirmek zorundayım gibi bir şey. Üf, çok karışık. Neyse şimdi ben anneanneme gidiyorum. Ee, anneannemi çekmeme gerek yok. Zaten ben orada merasimlerini yaptım. Şimdi yengemgil gitti. Onları görmeye gidiyorum. Ee, ve acayip yoruldum. Hani o kadar yorucu geçmedi ama ben yine de yoruldum. Yorucu olmayan bir şeyde de yorulmak çok değişik bir şey ama neyse. Benim tül çorabım yırtıldı ucu. Ben şimdi onu piritledim. <laughs> Mükemmel zekam. İşte çok çabuk deni kaçıyor onların. Neyse şimdi e, tekrardan anneanneme gidiyorum. Hava çok güzel. Yanıyorum. Mükemmelim ben. Hadi görüşürüz. Bye.
Bu arada e, karlıyım. Şu anlık iki yüz lira topladım. <laughs> Şu anlık iki yüz lira topladım cidden yani. Kısa günün kârı. Yani. <laughs> Evet, hadi görüşürüz. Ee, tekrardan merhaba. Bu yorgunlukla tekrardan bayram görmesine gidiyoruz. Şimdi size saat söyleyeyim. Saat yirmi on yedi, yani sekiz on yedi geçiyor. Ve biz halamgile gidiyoruz bu saatte. Ee, halamgil de Alsancak'ta. Biz istasyondan Alsancak'a kadar yürüyoruz işsiz gibi. Çünkü yürümeyi <laughs> seven bir aileyiz. Ya <laughs> çok şey oldu. Böyle bugün sabah ilk gittiğimiz yengemgille şimdi halamgile geliyormuş onlar yine. Üçüncü görüşüm olacak, bıktım. <laughs> Aynı kişileri görüyorum sürekli. Yarın tekrar aynı kişileri göreceğim. Yani artık gidecek kimse kalmadığından böyle böyle. Ben muhtemelen ikinci ve üçüncü günleri de çekerim. Çünkü daha gidecek belki bir sürü yerler vardır. Şu anda gözükmüyorum, neyse. Gerçek kombinimle tekrardan gidiyorum. Hiçbir şey değişiklik yok. Sadece mont aldım üzerime. O kadar hava o kadar soğuk değil. Hava karardı galiba. Başlattığımda daha iyiydi. Bir dakika içerisinde hava karardı. Mükemmel, Allah'ın işine bak be. İmanlı karı. Ay yoruldum be. Şimdi gidiyorum, size yolu göstereyim.
Arabamız olsaydı gelirdik.
Sadece şu sorun var. Burası çok yokuş. Acayip ama güzel. Sorun yok, sorun yok. Nefes nefese kalmam dışında hiçbir sorun yok. Kediler var. Çok güzel, çok güzel. Kediler, kediler. Hava tekrardan bir dakika içerisinde açtı. Mükemmel ya. Bu Allah'ın işi çok güzel. Konuşamıyorum artık yorgunluktan. Sağlıklı cümle kuramıyorum. Ay, tek gidiyorum. Şaka şaka. <laughs> Ay gidiyorum işte. Yokuş var. Acayip yokuş var. Bakın size şimdi göstereceğim yokuşu. Çok yokuş yani. Çok çok çok. Hani rahatsız etmiyor ama insanı biraz nefes nefese bırakıyor. Neyse hadi.
Tekrardan merhabalar. Saat yirmi üç sıfır bir. on biri bir geçiyor. Çok yoruldum. Şükür bugün bitti. Şimdi tek şey pijamalarımı giyip uzanmak. Of. Çok yoruldum. Yarın devam edeceğiz. Yarın sizlere sadece kombinimi <laughs> göstermek için açıyormuşum. Ay saçım da bozuldu hep. Neyse işte şimdi geldik. Çok eğlenceliydi dönüş. Gidişi yürüyerek gittik. Dönüşü kuzenimin arabasıyla geldik ve arkaya bagaja oturduk. Acayip eğlenceliydi. Şimdi bugün bayram vlog bitti. Birinci günüydü. Dön dön duramıyorum. Başınız döndüyse kusura bakmayın. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, video yüklediğimde ilk siz görmek istiyorsanız bildirimleri açıp zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Belki yarın video çekerim, belki de çekemem bilmiyorum ama kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.